Suriye'ye müdahale için Amerikan Kongresi'nde lobi faaliyetleri sürerken G yirmi zirvesi için Rusya'da bulunan Başkan Barack Obama da dünya liderlerini ikna etmeye çalıştı. Müdahaleye ilişkin ihtimaller artarken Moskova ile Washington ilişkileri de geriliyor. Putin, Suriye'de El-Kaide mensuplarının olmadığı yönünde açıklama yapan Amerikan Dışişleri Bakanı John Kerry'yi yalan söylemekle suçladı. Amerikan Savunma Bakanı Chuck Hagel'ın Suriye rejimine kimyasal silahları Rusya'nın verdiğine yönelik suçlamalar Rusya'nın sert tepkisiyle karşılaştı.
После того, как я услышал, что сначала глава Пентагона заявил, что мы поставляли в Сирию химическое оружие, а потом поправился, что нет, не химическое оружие, а средства для его разработки и производства.
Savunma Bakanı Chuck Hagel önce Rusya'nın Suriye'ye kimyasal silah sattığını iddia etti. Daha sonra sözlerini düzeltti ve kimyasal silah değil silah yapımında kullanılan malzeme tedarik ettiğini söyledi.
Вот это, извините, может, я сорвусь, но это бред сивой кобылы.
Söyledikleri tamamen iğrenç. Avrupa Birliği Dış Politika Şefi Catherine Ashton şu ana kadar yaptığı görüşmelerin Suriye'de kimyasal silah kullanıldığına yönelik ortada şüphe bırakmadığını dile getirdi.
Doing. I've not heard anyone say to me, uh, this hasn't been a chemical attack.
Bunun kimyasal silah saldırısı olmadığını şu ana kadar kimse söylemedi.
I've been talking with different countries, some of whom uh, may take a different view of who the perpetrator was, but nobody's arguing the question.
Herkes bunu düzenleyenler konusunda farklı görüş ortaya koydu ama kimse kimyasal silahı sorgulamadı. Diğer yandan Litvanya'da bugün toplanan Avrupa Birliği Savunma Bakanları Suriye'ye müdahale konusunu masaya yatırıyor. Amerika ile birlikte Fransa, Suudi Arabistan ve Türkiye Esed'in cezalandırılmasını istiyor.